Bir kenar uzunluğu A olan karenin köşegen uzunluğu A kök 2'dir. Şekildeki gibi yan yana 3 tane kare çiziliyor. A karenin köşegen uzunluğu B karesinin kenar uzunluğuna eşitmiş. Yani ben A'nın köşegenini bulduğum zaman aslında B'nin bir kenar uzunluğunu da bulacağım anlamına geliyor. B karesinin köşegen uzunluğu C karesinin bir kenar uzunluğuna eşitmiş. Diyor ki A ve C karelerinin alanları toplamı 80 santimetre karedir. O halde arkadaşlar bir yorum yapalım. Şuraya A dediğim zaman bunun köşegeni A kök 2 olacaksa bunun kenar uzunluğu A kök 2 olacaktır. Dolayısıyla bunun köşegeni tekrar kök 2 ile çarptığımız zaman A kök 2 çarpı kök 2 dediğimizde kendisiyle çarptığımızda kökten kurtuluyor demiştik. Yani 2A olacak. Dolayısıyla bunun köşegeni 2A olduğuna göre bunun kenar uzunluğu da 2A olacaktır. Alanları toplamı 80 santimetre kare olduğuna göre arkadaşlar alan demek karesini al demekti. A kare artı diyorum. 2A'nın karesini alacağım. Dolayısıyla 4A kare eşittir 80 bulduk. Benzer terimler arasında toplama işlemi yapabiliyordum. Dolayısıyla topladığımda 5A kare bulurum. Bu da 80'e eşit olduğu için arkadaşlar her iki tarafı 5'e böldüğümde A kare eşittir 16 olacaktır. Ben uzunluk bulduğum için her zaman pozitif değeri almalıyım. Dolayısıyla A'nın değeri 4 olacak. Benden istenilen şey B karesinin çevresi olduğu için bir kenar uzunluğu A kök 2 olduğuna göre bir kenar uzunluğunu 4 kök 2 almalıyım. Çevresi dediği için ise 4 tane kenarı var. Dolayısıyla 4 ile çarpıyorum. Dıştakiler dıştakilerle çarpılabiliyordu. Dolayısıyla 4 kere 4'ten 16 kök 2 olacak cevabım.